Mersin'den herkese tekrar merhaba. Ben Ayça Katlav. Bugün nereye bağlanıyoruz? Kime bağlanıyoruz? Hemen sevgili Oben. Merhaba.
<laughs> Merhaba Ayça, nasılsın?
İyiyim Oben'cim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sapanca'dayım ben de. Bu pandemi döneminde çok bunaldık. Şu an tatil modundayız. Sokağa çıkma yasağı bitince tekrar dönüş Gaziantep'e.
Evet, aslında Oben, e, Gaziantep'te yaşıyorsun sen, değil mi?
Evet, ben Gaziantep'te yaşıyorum. Ee, hem Gaziantep doğumluyum ve Gaziantep'te de yaşıyorum.
Bu Evet, Oben'cim, e, ben tabii e, arkadaşlara direkt Oben dedim. Adını, soyadını tam tekrar e, söyleyerekten arkadaşlara bir, e, kendini tanıtır mısın?
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş dört Gaziantep doğumluyum. E, doksan ikide Kıbrıs'a gittim. Mimarlık Fakültesini bitirdim doksan sekiz yılında. Bir yarım dönem uza-, uzatmıştım okulu. Fakat yarım dönemde keyfi kaldım diplomamı almak için. Orada tatil modundaydım. E, döndükten sonra, e, bir dört yıl kadar çalıştım, mimarlık yaptım. Benim babam inşaat mühendisi, amcam mimar. Onlarla bir beş altı yıl mimarlık yaptım. Daha sonrasında evlendim. Bir, bir süre çalışmadım. Ama dört beş yıl öğretmenlik yaptım. İngilizce derslerine girdim boş kaldığım dönemlerde. Onun dışında, e, bir dönem işte üç tane çocuğum oldu. Biri, e, erkek, şu an on altı yaşında, Ediz isimli. E, diğeri on iki yaşında Nil. En küçüğüm de Ada, e, o da on yaşında. E, onların küçüklük dönemlerinde tabii aktif çalışamadım. Hı hı.
Şimdi hemen e, sorayım. Arkanda çok güzel bir havuz görüyorum ben de. E, sen de havuz var diye ben de denizin kenarına geçtim.
Evet. Aa, süper.
<laughs>
<laughs> Çok güzel görünüyor.
E, seninki de öyle. Sen e, şimdi Antep Türkiye'de çok önemli gastronomiden, e, evet aynen öyle ve çok çok önemli e, güzel lezzetleriniz var.
Tsunami şehri, evet.
Baklavalar, katmerler, büryan vardı değil mi bir de? Büryan, yanlış söylemiyorum. Beyran, pardon, beyran, beyran.
Beyran, Beyran, evet.
Evet, evet. Bugün sen bize ne yapacaksın peki?
Ee, ben bugün size patlıcan kebabı yapacağım. Ee, Antep'in vazgeçilmez, e, özellikle, e, bahar aylarından sonra, e, sürekli yazları, e, hem pratiktir hem kolaydır. Herkesin fırınında da pişebilir. Bizim Gaziantep'in fırınlarına da böyle tepside hazırlayıp hemen verirsin. Ee, hem de çok doyurucudur ve lezzetlidir. Herkes genelde çoluk çocuk herkes sever. Patlıcan kebabı deyince de Gaziantep akla gelir. Ben de, e, gaz-, patlıcan kebabını tercih ettim.
Okey, tamamdır. O zaman ben şimdi biliyorsun formatımızı on dakika içerisinde bu patlıcan kebabı nasıl olacak <laughs> bilemiyorum ama çünkü on dakikadan fazla uzun sürer.
<laughs> Evet.
Süreni başlatacağım Süreni başlatıyorum.
Evet.
Evet OBEN.
Tamam, teşekkür ediyorum. Şimdi patlıcanlarımı böyle bu şekilde e, parçalara ayırıyorum. Evet. Bunlar genelde birecik, e, evet, evet uzun patlıcanlar ve genelde birecik patlıcanları tercih ediliyor.
Kemer patlıcan mı? Kemer patlıcan alınıyor herhalde, değil mi?
Şimdi burada yarım kilo zırh kıymam var. Buna biraz karabiber ekliyoruz. Ee, yani kırmızı biber isteğe bağlı. Genelde konmaz. Ben buraya koydum ama e, koymayı tercih etmiyorum şu anda.
Evet.
E, bunu çok güzel bir yoğuruyorum. Hı hı. Karıştırıyorum sadece. Tamam. Şimdi e, etleri yuvarlıyorum ve patlıcanların arasına diziyorum.
Bu arada malzemelerimizi de sayar mısın bize?
Evet, malzemelerimiz e, dört tane kadar uzun patlıcan. E, kırmızı al biberimiz var yine dört tane kadar. Ben yeşil biber de koyuyorum. O tercihe bağlı. dört beş tane yeşil biberimiz var. üç tane domatesimiz var. Onlar da beraber pişiyor çünkü lezzet versin diye.
En sevdiğim yemeklerden biridir benim de.
Karabiber, tuz. Evet.
Evet.
Karabiber, tuz ve zeytinyağımız var.
Ee, bu arada sen onları yaparken, köfteleri hazırlarken ben şimdi sorumu sorayım. Ee, şu an Antep'te ne iş yapıyorsun?
Ee, şu an Antep'te işte bahsettiğim gibi ilk dönemler e, babamlarla bir kısa bir dönem mimarlık yaptım amcamla beraber ofisimiz vardı. İşte daha sonrasında e, evlendikten sonra e, daha öncesinde pardon öğretmenlik de yapmıştım bir, bir süre. Sonrasında çocukları büyütmek adına biraz ara verdim. Şu anda e, babam vefat etti benim beş yıl öncesinde.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Vefat etmezden önce bir projemiz vardı. Hep beraber kardeşim, ben, babam o projeyi gerçekleştirdik. Ee, üç artı bir, iki artı bir ve bir artı bir şeklinde e, da, şey, dairelerimiz var. Ama Sait Bulut Towers adında da bir rezidansımız var.
Evet.
Ee, bunları e, kamuda çalışan ve öğretmen e, arkadaşlarımıza kiralıyoruz. Başka türlü kiralama yapmıyoruz.
Ama şöyle bir şey var. Ee, YADOMED mezunlarından bir arkadaşımız gelir de lazım olursa herhalde yardımcı olursun, değil mi OBEN'cim?
Tabii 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 mutlaka yardımcı <laughs> olacağım.
Evet.
Ee, onun dışında ben şimdi bugün şey yapıyorum biraz e, kişi sayımız burada az. Yetiştirmek adına biraz kısa yapıyorum. Yani hani normalde biz bu tepsinin hepsini dolduruyoruz.
Tamam.
Şimdi ortaya biberleri, domatesleri hepsini bu şekilde Hı hı. Bunlar da çok güzel pişecekler. Ee, orada işte Sait Bulut Towers'ta e, işletme sahibiyim. E, tabii Gaziantep'e yolu düşen arkadaşları genelde senelik senelik kiralıyoruz biz. E, ama bizim arkadaşlara özel bir yardımımız olacak tabii.
Harikasın Oben'cim. Bu arada e, tabii okuldayken de çok Antepli arkadaşımız vardı. Benim özelde de çok Antepli arkadaşım var. Yani havasından mıdır, suyundan mıdır, nedir bilmiyorum.
Hı hı.
Bu Antepliler, kadını erkeği hepinizin elinin lezzeti ayrı bir güzel, ayrı bir lezzetli. Yani nedir bunun sırrı ben anlayamadım. Hepiniz mi böyle becerikli olursunuz? Harika şeyler yaratırsınız.
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz? Bunun sırrını bize de öğretin de bizler de yapalım.
Ya e, küçüklüğümden beri ben, pardon, e, küçüklüğümden beri ben annemin elini biraz izlerim. Annem de, anneannem de çok güzel yemekler yapar benim.
Evet o bence.
Benim hazır kebabım. <laughs> Şimdi bunu fırına vereceğim.
Hazır.
Aha.
Fırına mı verilecek bu?
Evet, bu fırına verilecek. Fırında bu pişecek.
Patlıcanları dizdik, doğradık. Aralarına e, kıymamızı yuvarladık. E, baharatlarını koyduktan sonra, harcını hazırladıktan sonra domates ve biberleri de üstüne koyduk herhalde.
Evet. Hı hı.
Yağ gezdiriyor musun üstüne ayrıyeten?
Evet. Evet, yağ gezdirdim ben bunun üzerine. Kendi suyunda pişecek.
Evet, yağ ge- Evet, pişecek.
Hı hı.
Ne kadar zamanda pişecek? Bu arada ne kadar vaktimiz kaldı acaba bizim? Ne kadar vaktimiz kaldı?
Yani sohbet edebiliriz ama şu an benim kebabım şu anda hazır. Fırına vereceğim sadece.
Acaba ne kadar vaktimiz kaldı? Tamam, sen onu koy. Evet, daha vaktimiz var.
Evet. Ben şimdi fırına bırakıyorum.
Daha vaktimiz var. Evet. beş dakika içerisinde nasıl pişecek bu?
Ee, Lola, Lola'cığım fırını açar mısın? Yani fırınım zaten sıcak. Isıtmıştım kendisini ben.
Evet. iki yüz derecede mi ısıttık?
Evet, iki yüz derecede ısıtmıştım. Şu an iyice e, hazır durumda.
Bak, ben de bir şeyler biliyorum o ben. iki yüz derecede ısıtma falan ben de biliyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi ben dışarıya çıkıyorum tekrar.
E, evet, evet. E, sohbetimize devam edelim bu arada.
Hı hı.
E, bu pandemiden önce e, planlamıştık. Bir Antep gezimiz olacaktı hep birlikte. Antep'e gelecektik.
Hı hı.
Antep'in o güzel tatlarını tadacaktık. Ee, sen ve diğer Antepli arkadaşların ev sahipliğinde olacaktı bu. Ama pandemi olunca maalesef ki maalesef ertelemek zorunda kaldık. Ee, ama en kısa zamanda e, tabii ki gelmek istiyoruz.
Evet.
Orada e, Antep'i de tanımak istiyoruz.
Evet.
Sizleri de görmek istiyoruz. Diğer arkadaşları da görmek istiyoruz.
Tabii ki çok büyük mutluluk duyarım. Hepinizi bekliyorum. Ee, sizler için zaten böyle iki günlük bir program düşünmüştüm. Ee, hepsi, bütün organize bende. Eminim mutlu olup döneceksiniz. Bütün güzel yemeklerimizin lezzetini tadacaksınız. Ee, inşallah herkesi bekliyorum.
İnşallah bizler de çok istiyoruz. İnan o ben inanılmaz derecede istiyoruz. Acaba ne kadar vaktimiz kaldı sence?
Ee, birkaç dakika mı bilemiyorum.
Birkaç dakika kaldı, az kaldı. Bu birkaç dakika içerisinde bu yemek nasıl pişecek acaba?
Üç dakika.
<laughs> Neyse, devam edelim. Daha vaktimiz var.
Ben oraya bir sihir kattım. Evet, üç dakikamız var.
<laughs> Evet, evet. Peki, eee, Antep'le ilgili ne diyebilirsin veya eee, şöyle sorayım sana. Eee, ekonomi şu an biliyorsun bütün Türkiye'de biraz yavaş seyrediyor. Aslında bütün dünyada global bir kriz var maalesef.
Evet, evet.
Eee, Antep'te durumlar nasıl? İnşaat sektörü nasıl? Eee, emlak sektörü nasıl? Hemen sana soralım.
Vallahi bizde de aynı şekilde. Herkeste bir düşüş var ama e, mutfaklarımız, e, restoranlarımız yeni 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 hepsi faaliyete geçmiş durumda. Hani bizim Gaziantep'te boğaz pek durmuyor. Ben geçen hafta buraya gelirken e, belli başlı mutfaklarımız hep e, açık ve dolu bir şekilde devam ediyorlardı. E, ama e, sanayi olsun, üretim olsun yavaşlamış durumda şu anda bu pandemiden dolayı. E, umarım herkes için en iyisi olur. İnşallah herkes bu kötü günleri atlatır. Eski günlerimize döneriz hep beraber. Herkes için bunu diliyorum.
İnşallah Oben'cim. İnşallah.
<laughs>
Peki e, üniversitedeyken hemen başka tarafa geçeyim. Antep'ten Kıbrıs'a geçtik ve üniversite yıllarına geçtik. Mutfakta genelde e, biz kızların e, mutfakla arası erkeklerden daha iyi oluyor. E, senin aran nasıldı mutfakla?
E, Yani öğrenciyken tabii çok çeşitli şeyler yapmıyordum ama e, sağ olsun annem alt zeminlerini hazırlardı. İşte bizim bir analı kızlı yemeğimiz var. Yine bulgur köftesiyle ve etle yoğruluyor. E, büyük anası dediğimizin içinde içli köfte gibi kıyma ve ceviz oluyor. E, diğerleri de yine et karışımıyla, simitle yoğrulmuş. Onları da minik minik yuvarlıyorsunuz. E, et ve nohutla pişiyor. Salçalı analı kızlı diyoruz bu yemeğe. E, bunu hazırlayıp e, şokladıktan sonra ben sadece Kıbrıs'ta etini ve e, nohutunu pişiriyordum.
Evet. Bu arada Oben'cim lafını balla kesiyorum.
Sonrasında salça...
Son bir dakikan. Bu yemek nasıl pişecek hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Evet.
E, salçalı e, salçalı e, şey domates ve salçayı şey yapıyorduk içerisine e, katıyorduk.
Devam et hayatım.
Ondan sonra analı kızlı yemeğimiz bu şekilde hazır oluyordu. E, sonrasında e, yuvarlamayı da aynı şekilde annem hazırlıyordu. Onu da yoğurda katıyorsun. Ona da et nohut pişiriyorsun. İşte lahmacunlar gönderirdi. Biz bunları tost makinesinde ısıtırdık. Hani elim lezzetlidir. Mezeler yapardım. E, sulu yemekler yapmaya çalışırdım. Ama tabii öğrenciyken daha pratik şeyleri tercih ediyoruz. Makarnayı bol yapıyorduk. Acılı makarna. Ama bizim Gaziantep salçasıyla çok acı bir makarna yapıyorduk. Projeleri çiziyorduk.
Evet.
Gecenin on ikisinde ev arkadaşlarımla beraber o makarnayı, spagettiyi çok güzel yiyorduk. Öyle.
Bu arada zamanın doldu. Zaman doldu ama yemek pişmedi. <laughs> Yemek pişmedi Oben'cim.
Ee, yemek pişiyor.
Zaman doldu. Bak bakalım yemek pişmiş mi, pişmemiş mi, ne olmuş?
Yemek pişiyor. Evet, pişiyor.
Ne olmuş acaba?
Şu an pişiyor.
Yemek ne olmuş?
Getiriyoruz yemeğimizi. Evet, şimdi patlıcan kebabımız hazır.
<laughs> Nasıl yani? Nasıl yani?
Pişmiş bir şekilde. <laughs> Vallahi orası da sır.
Ah!
Gaziantep'e gelince anlatacağım size.
<laughs> O ben beş dakikada bu yemek nasıl pişti?
<laughs> Ee, merak edenleri Gaziantep'e bekliyorum.
<laughs> Nedir bu?
Hem yesinler hem de ben bu sırrı anlatayım, olur mu?
Arkadaşlar, Oben bize bu sefer gol attı ve e, bize on dakika içerisinde gerçekten patlıcanlı kebap yaptı ve beş dakika içerisinde pişirdi.
<laughs>
Oben bize gol attı. Muhteşemsin. Muhteşemsin Oben'cim.
Teşekkür ederim.
Ee, bir tadına da bak o zaman.
Sağ olun. Sen de öyle.
Bizim yerimize.
Ee, bir çatal rica edebilir miyim? Vallahi çok güzel pişmişler. Ee, <laughs> bunu biz e, lavaş...
Yani bu, bu tarihe geçiyor. beş dakika içerisinde Oben bize bu yemeği yaptı. İnanamıyorum yani, inanamıyorum. Diyor ki Antep'e gelin, sırrını size orada anlatayım ve size patlıcan kebabı yapayım diyor. Oben'cim.
Duyuyor musun Ayça'cığım?
Heh, duyuyorum hayatım seni.
Hı hı. Şimdi ben küçük bir lavaş almaya gittim. Çünkü ufaklıklardan istedim ama kimse gelmedi. Ee, bu Gaziantep'in lavaş ekmeği tatlım.
Evet.
Ee, biz bu ekmekleri önceden fırına yaptırıyoruz. Ondan sonra böyle küçük küçük kesiyoruz. Ee, nasıl yendiğini de göstereyim bilmeyen arkadaşlarımıza. Böyle patlıcanı alıyoruz.
Lütfen.
Bu şekilde yenir. Soyuyoruz kendisini. Çok güzel pişmişler bu arada. Bunu böyle koyduktan sonra mutlaka et konuyor üstüne. Evet. Sonra bir tane e, şey al biber. Çıkaramadım bunu ama. Ben şu şekilde koyayım. İsteyen çıkarmayabilir. Bir tane domates koyuyoruz. Üzerine mutlaka tuz, karabiber ve kırmızı biber. Sonra koyuyorsun. Ondan sonra <laughs> yiyecek miyim şimdi bunu?
Evet, bir tadına bak bakalım yaptığın yemeğin.
Ama hmm, harika. Herkesi bekliyorum Gaziantep'e yemek için.
O bence. Evet arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle Antep'e gitmemiz, evet şart, e, bakar mısın?
Şart oldu.
Şart oldu. Denizin kenarında olunca iyot havası adamı çarpıyor biraz. <laughs> Şart oldu.
Hı hı, hı hı.
Ee, Antep'e gidiyoruz hep birlikte en kısa zamanda.
Ve patlıcan kebabını hem kendi ellerimle yapıyorum, hem de Gaziantep'in en güzel mutfaklarında sizi e, görmek istiyorum.
Peki Oben'cim, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, bizi kırmayıp bağlandığın için.
Sağ olasın. Ben teşekkür ediyorum hepinize ve e, sevgili YADOMED ailesine buradan e, mezun olan, sevdiğim, tanıdığım bütün arkadaşlarıma, yeni mezunlara, yeni arkadaşlarıma hepsine sevgilerimi iletiyorum.
Ee,
Hepsini öpüyorum ve Gaziantep'e yolu düşen herkesi bekliyorum.
sevgili Oben'cim, e, biz de seni çok seviyoruz. İyi ki seninle birlikte okumuşuz. İyi ki varsın. E, bugün bize Antep'in güzel yemeğini e, yaptın, tattırdın ve bize gol attın.
Sağ olun, sizler de öyle.
Aynen öyle oldu.
<laughs>
Ben denizin kenarında, şöyle yerde, aynen öyle.
Ben de havuzun kenarında. <laughs>
Bugün değişik bir program oldu. Çok da güzel oldu.
Evet.
Buradan bütün YADOMED ailesine sevgilerimizi sunuyoruz.
Gerçekten öyle oldu.
Teşekkürler herkese.
Ben de öpüyorum hepinizi.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.